T24 yazarı Fikret Bila bugünkü muhalefete yöneliş başlıklı yazısında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in önderliğindeki Millet İttifakı modelinin başarılı bir şekilde yürütüldüğünü aktardı. Bila, ekonomideki yanlış politikada ısrar edilmesi, düşük faiz politikasının dövizi patlatması ve borçları katlaması, salgınla mücadelede gerçek rakamların saklanması, salgının yol açtığı başta işsizlik ve kepenk kapatma olmak üzere ekonomik ve sosyal sorunlara iktidarın çözüm bulamaması ve aynı süreçte CHP'li belediyelerin yüksek performansı iktidarı sıkıştırmaya başladı dedi. Asgari ücreti 3100 olarak belirleyen CHP'li belediyelere değinen Bila, CHP'li belediyelerin en düşük ücreti 3100 TL ve üzerinde belirlemeleri, CHP ve İYİ Parti başkanların yönettiği il ve ilçelerde işçiden yana bir tercihin mümkün olduğunu gösterdi diye yazdı. Toplumda iktidara olan desteğin her ay düşmesi, buna karşın muhalefete yönelişin daha belirgin hale gelmesinin gösterdiği gerçekler, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in kurduğu Millet İttifakı modelinin tuttuğunu gösteriyor diyen Bila şunları yazdı. Yerel seçimlerdeki başarıdan sonra uygulamada da belediye başkanlarının başarılı olması ve bugün seçimde aldıkları oydan 5-6 puan daha fazla destek görmeleri bunun en önemli kanıtı. Bu sürecin çıkardığı bir siyasal sonuç da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a olan güvenin bütün ülkede artmış olması. Yapılan yoklamada Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a verilen desteği yakalamış görünüyorlar. Her iki isim de Erdoğan kadar destek alıyor. Bu durum muhalefete yönelişi gösteriyor. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na verilen bu destek, iki büyük kentin yönetiminde gösterdikleri performanstan kaynaklanıyor. İktidarın her gün yeni bir örneğini verdiği engellemelere karşın İmamoğlu ve Yavaş'ın halkta yarattıkları memnuniyeti engellemesi mümkün değil. Bu göstergeler CHP ve İYİ Parti'nin Millet İttifakı olarak iktidara ciddi bir alternatif oluşturdukları ve toplumda değişim rüzgarı estirebildiklerinin somut kanıtı dedi.